Hiç düşündün mü, neden bazen en kalabalık anlarda bile yalnız hissedersin kendini? Neden gürültü içinde bile bir sessizlik arar durur içindeki o ses? Belki de kalbin unuttuğu bir yere dönmeye çalışıyordur. Belki de senin aradığın şey hiç uzakta değildir. Belki de hep oradaydı. Sadece sen bakmayı unutmuştun. Şüphesiz kalpler Allah'ı anmakla huzur bulur. Bu bir söz değil, bir gerçekliktir. Bir hatırlatmadır. Kalbin kendi özüne dair bir çağrıdır. Sen her şeyi denersin. Dışarıda bir şeyler ararsın, bir ilişkide, bir başarıda, bir onayda. Ama hiçbiri dolduramaz o boşluğu. Çünkü o boşluk dışarıdan doldurulacak bir yer değildir. O içeriden açılır ve ancak kendi kaynağına döndüğünde kapanır. Ahmet Yesevi der ki, kalp bir aynadır. Onu ne kadar silersin, o kadar görür. Ama çoğumuz aynayı temizlemek yerine üzerine perdeler çekeriz. Öfke, kibir, endişe, sahip olma hırsı. Bunlar kalbin üzerine çöken tozlardır. Ve bu tozlar arasında kaybolur gider o berrak yüz. Sen kendini unutursun. Hakikati unutursun. Sonra bir gün, bir anda, belki bir sessizlikte, belki bir acıda hatırlarsın. İçinde bir şey kıpırdar. Sanki bir ses sana adını fısıldar. Peki bu hatırlamak nasıl olur? Nasıl sileriz o aynayı? Nasıl buluruz o kaybolan huzuru? Yesevi'nin dilinde bu hal bir yolculuktur. Ama bu yolculuk dışarıya değil, içeriye doğrudur. Bir kapıdan girersin. Sonra bir başka kapı açılır, sonra bir başkası. Her kapı bir arınmadır. Her eşik bir bırakmadır. Ta ki en son kapıya varırsın. Ve orada kimse yoktur. Sadece sen ve Yaratan'ın nefesi. Sadece sen ve o sessiz sükût. İşte orada huzur bulursun. İlk kapı nefsini tanımaktır. Sen kim olduğunu sandığını bırakmayı öğrenirsin. Ben, bana ait olan, benim hakkım olan, bunlar birer perdedir. Nefis sana hep daha fazlasını ister. Hep eksikliğinden dem vurur. Seni yorar, tüketir, doyumsuz bırakır. Ama pirin öğretisinde nefis düşman değildir. O eğitilecek bir attır, dizginlenecek bir güçtür. Sen ona sahip çıktığında o seni taşır. Sen ona boyun eğdiğinde o seni yoldan çıkarır. Bir an dur. Nefsin ne istiyor şu an? Onay mı, ilgi mi, haklı çıkmak mı, yoksa sadece görülmek mi? İkinci kapı tevazudur.
Kendini küçük görmek değil, kendini doğru görmektir bu. Sen ne kadar büyük olduğunu unuttuğunda, ne kadar küçük olduğunu da unutursun. Tevazu bir dengeyi bulmaktır. Bir ağaç gibi olmaktır. Kökleri toprağa gömülü, dalları göğe uzanmış. Ne yerde kalır, ne gökte kaybolur. Yesevi bunu gönül alçaklığı diye adlandırır. Ama bu bir zayıflık değildir. Aksine en büyük güçtür. Çünkü ancak alçak olan dolar. Ancak boşalan kabul eder. Sen kiminle yarışıyorsun? Kime üstün gelmeye çalışıyorsun? Yoksa sadece kendine mi kanıtlamak istiyorsun bir şeyler? Üçüncü kapı, hizmettir. Sen kendinden çıktığında, başkası için bir şey yaptığında bir şey değişir içinde. Sanki bir ağırlık kalkar, sanki bir pencere açılır. Hizmet, sevginin dilidir. Yesevi'nin yolunda hizmet gösteriş değildir, beklenti değildir. O sadece vermektir. Karşılık beklemeden, övgü beklemeden bir kap su uzatırsın, bir söz söylersin, bir elin tutar başka bir eli. İşte o anda kalbin genişler. İşte o anda kendinden çıkarsın.
Ne zaman son kez hiçbir beklentin olmadan sadece vermek için verdin? Dördüncü kapı sükuttur. Sessizlik boşluk değildir. O, doluluğun ta kendisidir. Ahmet Yesevi der ki, dil çok konuşur, gönül çok az. Sen ne kadar konuşursan o kadar uzaklaşırsın. Çünkü kelimeler bazen perdeler olur, bazen kalkan olur. Sen ardına saklanırsın onların. Ama sessizlikte saklanacak yer yoktur. Sessizlikte sen senle baş başa kalırsın. Ve işte orada Yaratan'ın sesi duyulur. O ses bir fısıltıdır, bir nefestir, bir hatırlatmadır. Korkuyor musun sessizlikten? Yoksa korktuğun orada kendini bulmak mı? Beşinci kapı zikirdir. Allah'ı anmaktır. Ama bu sadece dudakta değildir. Bu kalpte bir yanmadır, bir tutuşmadır, bir erimedir. Sen ne kadar zikredersen o kadar hatırlarsın. Ne kadar hatırlarsan o kadar unutursun. Kendini unutursun, acını unutursun, endişeni unutursun. Çünkü orada sadece o kalır. Yesevi'nin yolunda zikir tekrar değildir. O bir dönüştür, bir yeniden doğuştur. Her kelimede bir eski parça dökülür. Her nefeste bir yeni hal açılır.
Ve işte tam burada bir şey olur, bir durak gelir. Bir an, zamanın durduğu bir an. Ne geçmiş vardır artık, ne gelecek. Sadece şimdi. Sadece bu nefes. Sadece bu kalp atışı. Sen buradasın. Tam olarak buradasın. İşte bu tecellidir. İşte bu Hakk'ın bir tecellisidir.
Sen görmezsin belki ama hissedersin. İçinde bir nur yanar, bir sıcaklık yayılır, bir huzur kaplar seni. Ve o huzur dışarıdan gelmez. O hep içindeydi. Sen sadece ona yer açtın. Ahmet Yesevi'nin dilinde bu hal aşktır. Ama bu aşk tutku değildir, ihtiras değildir. Bu aşk bir teslimiyettir, bir bırakmadır. Sen kendini bırakırsın. Planlarını, kontrolünü, direncini bırakırsın. Ve bıraktığın anda bir hafiflik gelir. Sanki yıllarca taşıdığın bir yükü indirirsin. Sanki uzun bir yolculuktan sonra eve varırsın. Ama bu ev bir mekan değildir. Bu ev bir haldir. Bu ev Yaratan'ın huzurudur. İşte o zaman anlarsın. Aradığın şey hiç uzakta değilmiş. Sen sadece ona bakmıyormuşsun. Kalbinde hep oradaymış. Sessizlikte, nefeste, her an. Sen sadece duymayı unutmuşsun. Ama şimdi duyuyorsun.
Sen görmezsin belki ama hissedersin.
Şimdi hatırlıyorsun. Ve o hatırlama seni kurtarır.
İçinde bir nur yanar.
Kalpler Allah'ı anmakla huzur bulur.
Bir sıcaklık yayılır. Bir huzur kaplar seni.
Bu bir formül değildir, bir reçete değildir.
Ve o huzur duvardan gelmez.
Bu bir gerçekliktir, bir duadır.
O hep içindeydi.
Kalp kendi özüne döndüğünde rahatlar.
Sen sadece ona yer açtın.
Kendi kaynağına vardığında doyar.
Ahmet Yesevi'nin dilinde bu hal aşktır.
Sen ne kadar uzaklaşırsan o kadar çırpınırsın.
Ama bu aşk tutku değildir.
Ne kadar yaklaşırsan o kadar dinginleşirsin.
İhtiras değildir.
Pir'in öğretisinde bu yol herkesin yoludur.
Bir teslimiyettir.
Zengin, fakir, bilge, cahil fark etmez.
Bir bırakmadır. Sen kendini bırakırsın.
Çünkü her kalp aynı kaynaktan gelir.
Planlarını kontrolünü, direncini bırakırsın.
Ve her kalp aynı yere dönür. Sen sadece o yolu yürümek zorundasın.
Ve bıraktıktan anda bir hafiflik gelir.
Kimse senin yerine yürüyemez. Kimse seni o kapılardan geçiremez.
Sanki yıllar oturdu bir yük indirirsin.
Sen kendi iradenle, kendi niyetinle yürürsün.
Sanki uzun bir yolculuktan sonra eve varırsın.
Adım adım, nefes nefes. Ve bilirsin ki her adım bir yakınlaşmadır.
Ama bu ev bir mekan değildir.
Her nefes bir hatırlamadır.
Bu ev bir haldir. Bu evi Yaratan'ın huzurudur.
Sen yalnız değilsin bu yolda. Seninle yürüyenler vardır.
İşte o zaman anlarsın.
Görünmez ama hissedilir.
Bırak hiç uzakta değilmiş.
Rehberler vardır, işaretler vardır. Bir söz duyarsın, bir bakış görürsün, bir an yaşarsın.
Sen sadece ona bakmıyormuşsun.
Ve o an sana bir şey anlatır.
Kalbinde hep oradaymış. Sessizlik, nefes, her an.
Sana der ki, yoldasın. Der ki, devam et.
Sen sadece duymayı unutmuşsun.
Der ki, yakınsın.
Ama bu yolda acele yoktur.
Ama Yarış Kendi hatırlıyorsun.
Yarış yoktur. Sen kendi zamanında varırsın.
Ve o hatırlama seni kurtarır.
Kendi halinle açılırsın. Kimse senden hızlı olmak zorunda değildir.
Kalpler Allah'ı anmakla huzur bulur.
Kimse senden yavaş kalmak zorunda da değildir.
Bu bir formal değildir.
Herkesin kendine ait bir ritmi vardır.
Bu değildir.
Sen sadece kendi ritmine uy.
Bu gerçekliktir.
Kendi kalbini dinle.
Bu doğadır.
O sana ne zaman duracağını söyler, ne zaman ilerleyeceğini gösterir ve hatırla, bu yol bir çizgi değildir.
Kendi kaynaklı vardı kunda doya. Sen ne kadar uzaklaşırsın o kadar korkarsın.
Bazen geri dönersin, bazen kaybolursun, bazen sıkışırsın.
Ne kadar yaklaşsın o kadar dinleniyorsun.
Ama bu yolun bir parçasıdır. Yesevi'nin sözlerinde kaybolmak bazen bulmanın yoludur.
Bir kretizin bu yol.
Sen kaybolduğunda pes etme.
Herkesin yoludur. Zengin fakir, bilge cahil.
Sen sıkıştığında bırakma. Sadece dur, nefes al ve sor.
Fark etmez.
Kalbine sor. O sana yolu gösterir.
Ve kalp aynı yerdeyse.
Şimdi bir an gözlerini kapat.
Sen sağdaysa. O yolu yürümek zorundasın.
Kalbine kulak ver. Orada ne var?
Kimse senin yerine yürüyemez.
Bir huzursuzluk mu? Bir özlem mi?
Kimse seni o kapılardan geçiremez, sen kendi iradenle, kendi niyetinle yürürsün.
Bir yorgunluk mu? Her ne varsa kabul et onu. Reddetme. Değiştirmeye çalışma. Sadece orada ol onunla.
Adım adım, nefes nefes.
Ve sonra yavaşça bir isim an.
Ve bilirsin ki her adım bir yakınlaşmadır.
O ismi kalbinde tekrar et.
Her nefes bir hatırlamadır.
Yavaşça, derin derin. Her tekrarda biraz daha içeri gir.
Sen yalnız değilsin bu yolda.
Biraz daha derinden gir.
Senin yüreğinde vardır.
Ta ki isim kaybolsun. Sen kaybolasın.
Görünmez ama hissedilir.
Ta ki sadece bir huzur kalsın.
Rebela vardır, işaretler vardır.
İşte o huzur senindir.
Başlıyorsun bir bakış gerçeksin öğreniyorsun.
O huzur hep senindi. Sen sadece ona dönmeyi unutmuştun.
Ve o an. Sonra bir later, sonra der ki yoldasın, der ki devam et, der ki yakınsın.
Ama şimdi döndün. Ve her dönüş bir yeniden başlamadır. Her hatırlama bir yeniden doğmaktır. Kalpler Allah'ı anmakla huzur bulur.
Ama bu yolda sel yoktur.
Bu bir vaat değildir.
Yarış yoktur.
Bu bir hediyedir.
Sen kendi zamanında varıyorsun.
Sen bu hediyeyi kabul ettiğinde her şey değişir.
Kendi halinle akıyorsun.
Dünya aynıdır ama sen değişirsin.
Kimse senden hızlı olmak zorunda değildir.
Olaylar aynıdır ama bakışın değişir. Sen artık gözle değil, kalple bakarsın.
Kimse senden yavaş kalmak zorunda değildir.
Ve kalple baktığında her şey bir anlam kazanır.
Herkesin kendine ait bir ritmi vardır.
Her acı bir ders, her kayıp bir kazanç, her son bir başlangıç olur.
Sen sağdaysa, kendi ritmine uy. Kendi kalbini dinle.
Sen artık yoldasın.
O sonra ne zaman duracak ne sıyla.
Yolun neresinde olduğun önemli değil. Önemli olan yürüyor olmandır.
Ne zaman ilerleyeceğini gösterir.
Önemli olan hatırlamış olmandır.
Ve hatırla, bu yol bir çizgi değildir.
Ve bu hatırlama seni sonsuza kadar taşır. Çünkü bir kez hatırlayan kalp bir daha unutmaz.
Bazen geri dönersin. Bazen kaybolursun. Bazen sıkışırsın.
Bir kez huzuru tadan gönül bir daha bırakmaz.
Ama bu yolun bir parçasıdır.
Huzur seninledir. Huzur her zaman seninledir.
Yesevi'nin sözlerinde kaybolmak bazen bulmanın yoludur.
Sen sadece ona kapı açmayı bil. Ve o kapı kalbindir.
Sen kaybolduğunda pes etme, sen sıkıştığında bırakma.
Her an, her nefes o kapıyı açabilirsin. Sadece dön, sadece an, sadece ol.
Sağdaysa. Nefes al ve sor, kalbine sor, o sonra yolu gösterir.
İşte o zaman her şey yerine oturur. İşte o zaman anlarsın.
Şimdi bir an gözlerini kapat.
İşte o zaman huzur bulursun.
Kalbine.